Geniş bayi ağıyla hizmet veren Komagene Çiğ Köfte, lezzet yolculuğuna bir halka daha ekledi. Yeni şubesiyle kapılarını açan Komagene, düzenlenen açılış programında vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılandı. Açılışta ikramlar sunulurken, işletme yetkilileri misafirlere teşekkür etti. Lezzetin adresi Komagene Çiğ Köfte, yeni şubesini düzenlenen görkemli bir açılışla hizmete sundu. Açılış törenine esnaf, davetliler ve çok sayıda vatandaş katılırken, ikram edilen çiğ köfteler tam not aldı. Yeni işletmenin bölgeye değer katması bekleniyor. Komagene Çiğ Köfte'nin yeni şubesi düzenlenen törenle hizmete açıldı. Yoğun katılımın olduğu açılışta davetlilere çiğ köfte ikram edilirken, işletme sahipleri destek veren herkese teşekkür etti. Komagene Çiğ Köfte'nin yeni şubesi düzenlenen törenle hizmete açıldı. Yoğun katılımın olduğu açılışta davetlilere çiğ köfte ikram edilirken, Alem T V Haber Müdürü Mehmet Ali Yücel açılışa katılan vatandaşlara mikrofon uzatarak duygu ve düşüncelerini sordu.
Evet, tanış önce sizi tanıyalım.
Evet, Mehmet Kahrimanoğlu.
Evet.
Başakşehir'de ikamet ediyorum.
Evet.
Öğretmenim.
Evet.
Ee, Adnan Hocam'la yaklaşık on senedir tanışırız. Kendisi iki bin yirmi yılıydı sanırım. Yine bu Merkez A V M bünyesinde Komagene e, Çiğ Köfte'nin bayisi olarak çalışmaya başladı. Yaklaşık beş altı yıldır kendisinden alışveriş ediyoruz. Gayet memnunuz. Bu vesileyle dükkanı da büyüttü. Bizleri de ikinci bir açılış olarak kabul edersek davet etti. Biz de geldik. İkramlarından da memnun kaldık. Hayırlı olmasını diliyoruz.
Anladım.
Nice beş yıllara, altı yıllara inşallah.
İnşallah. Evet. Tamam.
Ticaretini arkadaşımız, kardeşimizdir kendisi Adnan hocamız. Ticaretini geliştiriyor. Biz de buna katkıda bulunuyoruz. E, hem çevremize e, bunun ilanını yapıyoruz. Da, e, büyütmüş olması da aynı zamanda ticaretini büyütmesine sebep olacak. İnşallah Allah hayırlı eder. Daha iyi noktalara gider.
Peki bu yayın vesilesiyle burada oturan insanlara, bu yayınımızı izleyecek insanlara e, burayla ilgili ne söylemek istersiniz?
Harika, temiz, Müslüman kardeşimiz. Gelsinler, hijyen ortam, bundan faydalansınlar.
Fiyatlar, fiyatları da uygun.
Alışverişe gelsinler. Gayet uygun. Arkadaşımızın ikramları da var. Eli bol bir arkadaşımızdır. Kilogramın üzerine verir.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet. Bize teşekkür ederiz. Sağ olun.
Adnan kardeşimizin de bu açılışında e, şu anda e, hayırlı olsun e, amaçlı buradayız. Burayla ilgili hem sizi tanıyalım hem duygu ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın diye size mikrofonu uzatıyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, ben de Adnan Bey'in, buranın sahibinin damat, <laughs> kayınpederiyim.
Çok güzel.
Adnan Bey damadım olur.
Çok
Allah razı olsun. Ee, benim hem damadım hem evladım gibidir. Ee, yarın nasıl olsa Umre'ye gideceğim. Ben de onun için gelmiştim.
güzel. Allah kabul etsin.
Açılışla beraber denk geldi. <laughs> Elhamdülillah. Rabbim güzel bir mekan nasip etti kendisine. Allah bereketini artırsın inşallah.
Amin.
Bugüne kadar küçük bir yerdeydi ama böyle bir güzel, güzel bir yer Rabbim nasip etti elhamdülillah. Rabbim inşallah daha güzel yerler nasip etsin.
İnşallah.
Sizden de çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
Allah razı olsun.
Bize size çok teşekkür ediyoruz.
Çok ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Adım Müslüm Genç Aslan. Adnan Bey'in sürekli müşterisiyim. Esnafçılıkta ilerici, çiğ köftecilikte birinci, insanların en güzeli Adnan Ekinci. Kardeşimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah utandırmasın. Bol kazançlar versin inşallah. Memnunuz.
Teşekkürler, sağ olun. Evet kardeş, sizi tanıyalım.
Evet, ismim e, Recep Peker. Mahalle sakinlerindenim. Adnan ikinci kardeşimizi uzun yıllardır tanırım. İyi bir esnaf, iyi değerli bir dost. İnşallah yeri, dükkanı hayırlı uğurlu olur, bereketli olur. Ee, daha önceki dükkanı biraz dardı. Şimdi buraya taşındı. Burası müreffeh, güzel. Ee, iyi bir salon. İnşallah müşteriler de bereketli uğurlu gelir. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim utandırmasın. Kazançları bereketli olsun.
Siz Adnan kardeşimizin yapmış olduğu işten memnunsunuz anladığım kadarıyla. Hem e, hijyen hem kalite, damak tadı hem de fiyat konusunda yani insanların buraya gelip gitmesi, buradan alışveriş yapmaları, bu e, lezzeti tatmaları sizin için önerilen bir konumdur diye anlıyorum.
Tabii ki şöyle, Adnan Bey kardeşimizi esnaflığından ve e, hijyenik dükkanından, diğer dükkandan tanıyorum. Burada da aynı özveri ve çalışmayı görebiliyorum. İki gündür açılışını şey yaptı ama bugün resmi açılış oldu. Güvenilirliği, emin olurluğu ve hijyen durumu, insanlara güler yüzlü olması, sevecen güzel bir dost olması benim için e, iyi bir görüntü, iyi bir referans olarak ben herkese tavsiye ederim. Çünkü tanıdığım için, güvenilir bir dost olduğunu bildiğim için E, hiç şüphe etmeden kendisini iyi tanıyorum ve iyi bir dost, iyi bir esnaf olduğunu biliyorum ve şahitlik ederim.
Çok teşekkür ederim. Duygu ve düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için.
Rica ederim. Kolay gelsin. Sağ olun. Sizin de ayaklarınıza sağlık. Böyle güzel bir açılışa, güzel bir mekana e, kılavuzluk ettiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz diyoruz size de.
Adnan Bey.
Açılışta Alem T V mikrofonlarına konuşan işletme sahibi Adnan Ekinci, vatandaşların yoğun ilgisinden memnuniyet duyduklarını ifade ederek yüzde elli indirim uygulamasının belirli bir süre daha devam edeceğini söyledi.
üç iki bir'de ben e, soru sordum. Çok kıymetli Alem T V izleyicileri, şu anda Adnan kardeşimizin e, mekanındayız. Kendisi çiğ köfte işi yaparak burada bir işletme e, açılışı yapıyor. Kendisine hayırlı olsun demeye geldik. Bugün de kanalımız itibariyle bu açılışı sizlere duyurmak için e, şu anda bu çekimi yapıyoruz ve şu anda mekan sahibi olan Adnan kardeşimizin duygu ve düşüncelerini öğrenmek için kendisine mikrofon uzatıyoruz. Buyurun Adnan kardeşim.
Efendim hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, böyle güzel, mutlu günümüzde özellikle sizler ve kıymetli e, misafirlerimizi burada görmekten mutluluk duyuyoruz. Ee, biz Komagene e, Çiğ Köfte'nin Kayaşehir Merkez A V M şubesi olarak yaklaşık beş yıldır burada A V M'de hizmet etmekteydik.
Duyuyor musun?
Elhamdülillah e, misafirlerimizin, müşterilerimizin teveccühüyle e, güzel e, bir teveccüh oldu ve hamdolsun. Mekanımız bize küçük gelmeye başladı. O yüzden bu geniş mekana bir geçiş yaptık. Buranın açılışını da elhamdülillah gerçekleştirdik. Ve insanların e, bize karşı sevgisini ve teveccühünü görmek bizi çok mutlu etti. İnşallah bu yeni mekanımızda e, tüm müşterilerimizi bekliyoruz. Ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Ve buradan e, bunun da duyurusunu yapmış olalım. Bugün itibariyle, yani bir Şubat itibariyle yedi Şubat'a kadar, yedi Şubat'a kadar bir hafta boyunca yani her şey yüzde elli indirimli olacak. Bütün ürünlerimiz yüzde elli indirim şeklinde e, müşterilerimize, misafirlerimize takdim edilecek. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Öncelikli olarak yeriniz, mekanınız hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
İnşallah e, Allah'tan bol kazanç dileyelim helalinden.
Amin, amin, amin.
Ve insanların da mutluluğu tabii ki bizim için önemli. İnsanların memnuniyeti bu anlamda hem insanların memnun olduğu hem sizin de helal kazanç e, elde ederek e, hayatınızda mutluluklar dileyerek e, mekanın bütün ümmete, Müslümana hayırlı olsun diyelim.
Evet. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Hep beraber inşallah güzel.
Buranın da açılışına hayırlı olsun demeye geldik. Ee, siz de burada çalışansınız san-, sanırsam. Evet. Peki e, bu anlamda duygu ve düşüncelerinizi sizinle paylaşır mısınız? Şöyle dönerseniz arkada çekiyorlar. Şöyle gelin.
Evet.
E, paylaşalım şöyle söyleyelim. Aslında biz burada çalışmaktan çok mutluluk duyuyoruz. E, patronlarımız çok iyi insanlar ve müşterimizin bizi bırakmamaları, bu zor zamanda bizim yanımızda durmaları bizi çok mutlu etti. Yani onları çok seviyoruz, sağ olsunlar.
Çok teşekkür ederim. Var mı başka? Yok.
Ben de konuşabilirim. Ben de Komagene'yi aynı zamanda sadece ben de Komagene'yi aynı zamanda sadece bir iş olarak değil, aile olarak da görüyorum.
Bir dakika. Dur, bekle. Buyurun.
Çok seviyorum. Dürüm yapmayı da, burada böyle şey yapmayı da hobi olarak ekstra hep çalışıyorum. Kardeşlerime böyle ailecek çalışmayı seviyorum burada. Duygularımla çok mutlu yani.
Çok teşekkür ederim. Size görevinizde başarılar.
Rica ederim. Sağ olun.
Başakşehir Merkez A V M'de hizmet veren Komagene Etsiz Çiğ Köfte Şubesi, açılışın ardından vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılanmaya devam ediyor.